Adisebaba.
Adisebaba Çocuk Masalları. Gülliver'in Maceraları. Bir zamanlar Gülliver adında bir doktor yaşarmış. Gülliver şehirde işsiz kalınca bir gemide iş bulmuş. Böylece denizlerdeki yeni hayatı başlamış. İlk günler yolculuğu çok iyi geçmiş. Gemideki yeni hayatına alışmaya başlamış. Fakat bir süre sonra çok şiddetli bir fırtına çıkmış. Dev dalgaların üzerinde saatlerce çırpınan gemi sonunda yan yatmış. Gülliver ve birkaç tayfa gemi batmadan önce bir sandalı denize indirmeyi başarmışlar. Hemen ardından da gemileri sulara gömülüp yok olmuş. Bu eski sandalda da çok fazla dayanamamışlar ve sonunda sert bir dalgayla sandal devrilmiş. Herkes bir yana savrulmuş. Gülliver saatlerce su üstünde çabalamış durmuş. Hayatta kalmaya çalışıyormuş. Sonunda bir akıntı ona yardım etmiş ve yorgun bitkin bir halde sahile çıkmayı başarmış. Buranın neresi olduğu hakkında hiçbir fikri yokmuş. Zaten düşünecek halde de değilmiş. Kumların üstünde bayılıvermiş. Uyandığında her yerinden bağlandığını görmüş. Çevresine boyları birer karış olan bir sürü minik insan toplanmış. Gülliver şaşkınlık içinde minik insanlara bakarken onlar da aynı şaşkınlıkla Gülliver'e bakıyorlarmış. O sırada vücudunda bir karıncalanma hissetmiş Gülliver. Kafasını doğrultup kendine bakınca vücudunun minicik oklarla kaplı olduğunu görmüş. Ondan korkan minik insanlar hala ok atmaya devam ediyorlarmış.
Durun lütfen yapmayın. Size zarar vermem, merak etmeyin.
Gülliver birkaç gün elleri ayakları bağlı bir şekilde orada kalmış. Ona yemek ve su vermişler. Birkaç gün sonra yüzlerce minicik atın çektiği büyük bir arabaya bindirmişler Gülliver'i ve yaşadıkları şehre götürmüşler. Bu küçük şehrin adı Lilliput'muş.
Şehrin en büyük binasını ona ayırmışlar. Ama bu büyük eve girmek için bile Gülliver yerde sürünmek zorunda kalıyormuş. Gülliver'den bir zarar gelmeyeceğini anlayan minik insanlar onu krallarıyla tanıştırmaya karar vermişler. Böylece Gülliver, Lilliput kralının karşısına gelmiş. Kral, Gülliver'in burada kalmasına izin vermiş. Ama karşılığında çalışması, şehirde yapılacak işlere yardım etmesi gerekiyormuş. Gülliver yapabileceklerini ve yapamayacaklarını yazan bir kağıda imza atmış. Örneğin halktan birini eline alması için izin alması gerekiyormuş. Bu şartlar altında Gülliver, Lilliput'ta yaşamaya başlamış. Binaların yapımında, su taşıma işlerinde halka yardımcı oluyormuş. Aradan geçen günlerin ardından küçük insanların büyük bir derdi olduğunu öğrenmiş. Komşu ülkenin askerleri Lilliput'u işgal etmek istiyorlarmış. Bunun için büyük bir savaşa hazırlandıkları haberi gelmiş. Gülliver krala yardım teklif etmiş.
İsterseniz ben bu konuda size yardım edebilirim efendim.
Kral çok memnun olmuş. Teşekkür ederek kabul etmiş. O sırada komşu ülkenin savaş gemileri hazırlıklarını tamamlamış. Limanda hareket emri bekliyorlarmış. Bu haber tüm Lilliputluları düşündürmeye başlamış. Gülliver için bu sorunu çözmek çocuk oyuncağıymış. Herkesten bulabildikleri kadar tel toplayıp getirmelerini istemiş. Gülliver halkın bulduğu tüm telleri birbirine eklemiş ve uzun sağlam bir ip yapmış. Gece olunca uzun tel sicimi yanına alıp karşı kıyıya geçmiş. Düşman askerlerine gözükmeden küçük limana ulaşmış. Oradaki gemileri tellerle birbirine bağlamış. Sonra da içindeki az sayıda askerle birlikte çeke çeke Lilliput kıyılarına getirmiş. Limanda kendisini bekleyen Lilliput halkı sevinç içindeymiş. Düşman askerlerini esir almışlar. Artık karşı taraftan korkmaları için hiçbir neden kalmamış. Kral Gülliver'e teşekkür etmiş ve onu ödüllendirmiş. Gülliver, kralın güvenini kazandığı için çok mutlu olmuş.
Günlerden bir gün sarayda yangın çıkmış. Gülliver yangını duyar duymaz limandaki gemilerden birine su doldurup sarayın üstüne dökmüş. Yangın anında sönüvermiş. Gülliver ve kralın arası çok iyiymiş. Kral bir karar alırken ona danışıyormuş. Tabii bu saraydaki diğer yardımcıları rahatsız etmeye başlamış. Gülliver'in başarısını kıskanmışlar.
Kralım, bazı duyumlar alıyoruz. Gülliver daha da güçlenip sizin yerinize geçmek, Lilliput kralı olmak istiyormuş.
Ya.
Evet kralım, ne kadar güçlü olduğunu hepimiz biliyoruz. Bize saldırmaya kalkarsa ona karşı koyamayız.
Hmm.
Böyle tehlike içinde yaşayamayız. Halk da tedirgin.
Kral yardımcılarının sözlerinden etkilenmiş ve Gülliver'i cezalandırmaya karar vermiş.
Geçmişte yaptığı iyilikleri düşünerek ona ölüm cezası vermeyeceğim. Gözleri kör edilecek, şehirde dolaşması yasaklanacak ve yiyeceği azaltılacak.
Sarayda Gülliver'i seven bir çalışan, kralın aldığı bu kararı duyunca hemen Gülliver'in yanına koşmuş ve ona olanları anlatmış.
Kralla konuşup onu bu kararından vazgeçirebilirim.
Fakat karar verilmiş bir kere ve kralın bu kararından vazgeçmeye hiç niyeti yokmuş. Gülliver adayı terk etmekten başka çaresi olmadığını anlamış. Gece limandaki düşman gemilerini de alıp denizde karşı adaya doğru yol almış. Bazen yürüyor, bazen de yüzmek zorunda kalıyormuş. Sonunda Lilliput halkının düşman dediği adaya ulaşmış. Gülliver gemilerini iade edince halk onun kötü niyetli olmadığını anlamış. Yanına bir kılavuz vermişler ve ülkenin kralıyla görüşmeye gitmiş. Kral da Gülliver'i çok iyi karşılamış. Gülliver olan biten her şeyi krala anlatmış. Kral ona istediği kadar kalabileceğini söylemiş. Gülliver çok şaşırmış. Gemilerini çalmasına rağmen kralın böyle hoşgörülü davranması Lilliput şehrinde görmediği bir davranışmış çünkü. Gülliver kendisinin sığacağı bir ev olmadığı için geceleri dışarıda geçiriyormuş.
Lilliput halkı bu ülkeyi düşman olarak görüyor. Oysaki hepsi iyi insanlar.
Bir gün adayı dolaşırken kendi boyuna uygun kırık dökük bir sandal bulmuş. Gemisi battığında bindikleri sandalmış bu.
Demek sandalımız da bu adada kıyıya vurmuş.
Hemen kralla görüşmeye gitmiş.
Kral bir sürü askerini Gülliver'e yardım etmesi için görevlendirmiş. Hep birlikte sandalı tamir etmeye başlamışlar. Birkaç gün içinde sandal yeniden denize açılabilecek hale gelmiş. Gülliver çok sevinçliymiş. Sonunda cüceler ülkesinden ayrılıp evine dönebilecekmiş çünkü. Gülliver kendisine kucak açan krala ve halkına çok teşekkür edip denize açılmış. Bu küçücük sandalla onu zorlu bir yolculuk bekliyormuş.
Ufacık bir fırtına bile sandalımın devrilmesine sebep olacak.
Açık denizde birkaç gün yol aldıktan sonra bir gemiye rastlamış. Yardım istemek için bağırmaya başlamış.
Hey! Buradayım! Yardım edin!
Nihayet gemidekilere sesini duyurabilmiş. Sandala yaklaşıp Gülliver'i gemilerine almışlar. Ve Gülliver böylece kurtulmuş. Başına gelenleri anlatmak için sabırsızlanıyormuş. Küçük insanları, Lilliput şehrini ve iki ülkenin kralını anlatınca ona kim inanacakmış acaba? Gülliver sonunda evine, ailesine kavuşacağı için çok mutluymuş. Ama denizlerde onu bekleyen daha çok macera olduğunu da hissediyormuş.